Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dual'in sıra dışı bir mekaniğinden bahsetmek istiyorum. E, Dual bin iki yüz on dokuz. Sıra dışı demem, bu mekanik diğer mekaniklere göre, yani bin iki yüz on dört, bin iki yüz otuz yedi falan, e, bin iki yüz yirmi, bin iki yüz on sekiz, bin iki yüz on altı, yirmi beş, yirmi altı, bu mekaniklere göre bu mekanik biraz daha büyük. E, otuz yedi buçuğa otuz buçuk. Diğer mekaniklerde otuz iki buçuğa yirmi yedi buçuk. Yani büyük. Bunu her kasaya koyamıyorsunuz. Yani ben bunu alayım, şu pikabımı şu kasasına koyayım. Olmuyor öyle. Bunlara özel kasa yapılıyor. Bunu yaptırmışlar. E, beyaz bir kasa yaptırmışlar. E, diğer bir özellikleri şu devir düğmesi şekli, yani şekil olarak biraz daha güzel duruyor. Start stop düğmeleri aynı. Ee, kol kaldırma indirme düğmesi aynı. Sadece şu pick-up kolunu tutan mekanizma biraz değişik yapmışlar. Anti-skating düğmesi biraz değişik ama aşağı yukarı aynı. Şurada sadece e, başka bir değişiklik olarak pick-up kolunu yukarı aşağıya şu vaziyette indirme sistemi var. Bir de bunu e, bir özelliği daha var. Şimdi altını e, kaldırmam zor olacak, elimde kamera var. E, bunu kasasız da düz bir zemine koyabiliyorsunuz. Bunun motoru biraz değişik. E, e, motorla e, mekaniğin tam ortasına bir e, bir aparat koymuşlar. E, bunların sayesinde düz bir zeminde kendisi kalabiliyor. İsterseniz kasa yaptırabilirsiniz. Bunların kasaları da var. E, yalnız çok az bulunuyor. Bir de bu mekanik çok aranan bir mekanik. Yani sıra dışı olmasından dolayı fazla yok çünkü. Büyük de bir mekanik. E, gördüğünüz gibi bunların e, tablası da büyük. Yani Dual'in sıra dışı bir mekaniklerinden birisi. Bu pikabımızı bir deneyelim. Bakalım. Şuradan bir plak alayım. E, Cem Karaca dinleyeceğiz. İyi dinlemeler.
Karabağ'da talan var. Ak gerdan al, saldıran var. Demirsen durum kedim, gözü yolda kalan var. Demirsen durum, durum kedim, gözü yolda kalan var. Şeyh Ahmet Yesevi'nin yaktığı ateş, ateş değil sanki şerbet iç dolu dolu. Şeyh Ahmet Yesevi'nin yaktığı ateş, ateş değil sanki şerbet iç dolu dolu. Bin bir nakış söyler yerde kilimler, bin bir nakış söyler Yerde kilimler, ata yurttan Balkan'a, illa Anadolu, illa Anadolu. Ata yurttan Balkan'a, illa Anadolu, illa Anadolu. Bu asla bir Turan değil, muhteşem bir tufandır. Kavuşan el alem değil, can ile cananıdır. Bu asla bir Turan değil, muhteşem bir tufandır. Kavuşan el alem değil, can ile cananıdır. Şimdi türkü söylemenin işte tam zamanıdır. İki gözüm bu işin yok sağ solu, yok sağ solu. Şimdi türkü söylemenin tam zamanıdır. İki gözüm bu işin yok sağ solu, yok sağ solu. İki gözüm bu işin yok sağ solu, yok sağ solu. Bu asla bir Turan değil, muhteşem bir tufandır. Kavuşan el alem değil, can ile canandır. Şimdi türkü söylemenin işte tam zamanıdır. İki gözüm bu işin yok sağ solu, yok sağ solu. Şimdi türkü söylemenin tam zamanıdır. İki gözüm bu işin yok sağ solu, yok sağ solu. İki gözüm bu işin yok sağ solu, yok sağ solu.